Evet, bugün yakar top oynuyoruz. <laughs> Hadi abi hadi. İyi.
Biraz can atın ama yani.
Şimdi saydırmalarda gerçek oynarsak vurunca saydırmalara geçiyor. Tam saydırmalara geçiyor işte. Ya biliyorum can olmasa da saydırmalara geçiyor.
Hayır, öyle bir şey yok.
Oyun öyle değil mi Kerem?
Oyun öyle yapmamıştık. Hadi ya.
Tamam hocam, bir daha bir daha. Bir daha hadi. Abi.
Ya tutacağım sonra.
Ben istesem vururum da. Abi sen niye hep oynamıyorsun bu oyunu ya? Ben seninle bu oyunu her gün oynasam 2 dakika sürer. Bir canı var Kerem'in. Kullanıyor musun? O zaman saydırmalarda kullanıyorum. 2, 2, 3. Bir canım vardı şimdi. Bir daha vurulursa yanıyor. Kerem 4 oldu. Ona kadar vurulmazsan kazanıyorsun.
Hadi Arda, telefonu bırak, hızlıca vuralım.
Tamam tamam. Abi ben vururum, rahat ol sen. Sen at bana. Bu kadar işte abi. Bir daha oynayalım hadi.
Sana size bir taktik söyleyeyim mi? Hızlı yaptığınız biz şuradayız ya. Onda ya. Şöyle hızlı olsa da atacak, sonra buradan vuracak.
Gerek yok ya, ben eğlenmek için oynuyorum.
Hadi.
Biz eğlenmek için oynuyoruz. Düşürdün.
Eğlenmek burada yukarıda gel o zaman.
Aslında canı alabilirdi ama olmadı.
Ay gözüm acıyor. Arda şimdi atarsa sayılmaz. Acıyor gözüm gene.
Atayım mı?
Dur.
Bir dakika abi, gözü şey yapsın.
Bu. Hadi bir daha. Sonra siz mi vuracaksınız?
Ama gözüm acıyor benim o yüzden. Babaanne. Bir tane daha var.
Ya bunu çok seviyorum. Direkt tak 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 bitiyor. İki. Evet. İki oldu ona kadar. Üç. Tamam tamam tamam. Nasıl olsa vururuz ya, bir rahat ol. Bir kere daha oynayalım mı? Biz orta...
Hayır hayır yeter. Başka bir şey yok.
Son bir tur.
Hadi son bir tur yapalım. Hadi.
Son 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 tamam son son.
Yedekten bir can gelsin.
Bitirelim mi abi oyunu hemen?
Benim gözüm geberiyor o yüzden yedekten bir can gelsin. Ama arada sırada can gelsin öyle olmaz.
Hemen bitirelim mi?
Hemen bitirmeyelim ya.
Tamam hemen bitirmeyelim hadi hemen bitirmeyelim. Bir can.
Geberiyor.
Abi tadını çıkara çıkara at. Rahat oyna rahat.
Ara benim gözüm acıyor o yüzden böyle. Bir tane daha var.
Son canı. Bitirelim mi abi, seni yormayalım. Ya da kendimi vurayım. Abi bana bırak. Bu son şeyi ben yapayım. 5 oldu. Ve bitti. Sağ ol abi.